Ferah ve güzel bir şekilde burada ders çalışıyoruz. Sessiz, sakin bir ortam. Hizmet olarak hiçbir eksiğimiz yok. Bütün ihtiyaçlarımızı burada giderebiliyoruz. Seviyoruz burayı.
İnterneti var. Bu sayede derslerimi çok düzenli bir şekilde çalışırken aynı zamanda bir de şey yapabiliyorum. İnternetten de faydalanabiliyorum. Meram Belediyesi'nin bu hizmetinden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Bir sürü yere bu şekilde öğrenciler için güzel bir ortam oluşturuyorlar. Kendileri sayesinde biz de buraya geliyoruz. Çalışmalarımızı burada güzel bir şekilde devam ettirebiliyoruz. Aynı zamanda bu sayede hiç kopmuyoruz. Yani YKS sürecini çok daha verimli bir şekilde geçirebiliyoruz. Kendilerine teşekkürler.